Suç duyurusunda bulunmak için mi geldiniz?
Evet, şu an suç duyurusunda bulunmak için geldik. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, biliyorsunuz ki hakemlik yaptığım için izinsiz açıklama yapmam yasak. Ama şu an çok olağanüstü bir durum var. Bu yüzden bu yapacağım açıklamayı da bağlı bulunduğum kurum anlayışla karşılar diye umuyorum. Çünkü hem kurumu korumak adına hem de kendimi korumak adına. Ee, şunu çok içten ve gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki ben sadece hakemlik kariyerim boyunca değil, hakemlik kariyerimden önce de hiçbir şekilde hiçbir bahis sitesine, hiçbir spor dalının hiçbir bahis sitesine üye olmadım. Hiçbir bahis sitesinde hesap açmadım ve hiçbir bahis oynamadım. Sadece futbol değil, hiçbir spor dalı ile ilgili bunu çok rahat söyleyebiliyorum. Ee, şu anda bunları, gerçekleri ortaya çıkarmak için geldik. Gerekli işlemleri yaptık. Ee, çok daha uzun, ayrıntılı anlatmak isterim ama yapamam. Mesleğim gereği bu kadarlık yapabiliyorum. Buraya geldiğiniz için teşekkürler. Avukat arkadaşım ayrıntılı anlatabilir.
Şikayetçi mi oldunuz, beyan mı verdiniz yoksa?
Şu an e, hesaplardan şikayetçi olduk. Kendi adımıza olmadığı için, benim adıma T C ile açıldığı için daha ayrıntılı avukat arkadaşım anlatsın. Teşekkür ediyorum.